O dönem binlerce askerin heykelleri yapıldı ve iki bin yıl önce nasılsalar şimdi hala aynı durumdalar. O kadar çok heykel yapıldı ki mezarlığın on beş kilometreye yayıldığı düşünülüyor. Bilinmiyor çünkü hala kazılar devam ediyor. Bölge tarihi alan ilan edilip heykeller bitmediği için yeni kuyuların sınırı bilinmiyor. Hala tam açılmadığından insanlık tarihi için büyük mucizelere sahip olduğu düşünülüyor. İnsanlık tarihinin Mısır piramitleri kadar heyecanlandıran bu muazzam tarihi eserlere başlayalım mı? Efsanevi Çin komutanı Shi Huang, Çin'i birleştirip tek hanedanlıkta topladığı için Çin'in ilk imparatoru sayılıyor. Hatta Çin Seddi'nin inşaatını başlatan komutan da Shi Huang'dır. Fakat Çinli komutan ölümden çok korkuyordu ve ölümsüzlük iksiri arıyordu. Önceden on bin yıl yaşayan kralların olduğunu ve bunların civa sülfür içerek yaşadığına inanılan bu inanç Çinli komutan tarafından uygulandı. Fakat içeceklerine çok civa kattığı için civa zehirlenmesinden öldü. İmparatorun mezarının etrafı derelerle çevrili ve bu derelerden civa akıyordu. Mezar civarında civa oranının yüksek çıkması bu bilgiyi doğruluyor. Fakat öldükten sonra askerlerinin kendisini koruması için binlerce askerin, atların adeta savaşa hazır şekilde heykellerinin yapılmasını ve mezarını kendisini korumasını emretti. Ve tarihin en önemli olaylarından biri gerçekleşti. Askerler doğudan gelecek akınlara karşı dönemin savaş nizamına ve stratejisine uygun biçimde imparatorun anıtının bir buçuk kilometre doğusuna yerleştirilmiş. Pişirilmiş topraktan yapılan askerler, savaş atları, mızraklar, silahlar tam kırk bin parça bulunmuş. Bu sadece gün yüzüne çıkarılanlar. İşin ilginci Çin devleti İmparator Shi Huang'ın mezarının tam ortasında yer alan anıt mezarının çevresinde henüz kazı yapılmadı. Peki ilk nasıl bulundu? bin dokuz yüz yirmi yılında köylüler bu heykelleri bulur. Ama askerlerden korktukları için üstünü tekrar kapatırlar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yang Zifa adlı çiftçi bahçelerini sulamak için kuyu açıyorlardı ve kürekleri bir heykele çarptı. İlk baş Buda heykeli sandılar. Sonra biraz daha kazdılar ve terrakota askerlerinden üç tanesini daha bulmuştu tarlasında. Nereden bilecektik ki toprağın altından sekiz bin askerin daha çıkacağını?
Bu keşiften gelir elde etmeyen çiftçi turizme açılmak üzere tarlaları da elinden alınmıştı. yirmi üç yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedide yoksulluk içindeyken kendisini asarak intihar etti. Terrakota pişirilmiş toprak anlamına geliyor. altı yüz çukurdan sadece altmış beşi açılan toprak askerlerin bulunduğu alanının genişliğinin on beş kilometreyi bulduğu söyleniyor. İmparatorun mezarı yeni bir teknik bulununcaya kadar açılmamaya karar verildi. Çünkü uzmanlar havayla temas etmesi halinde her şeyin onarılmaz bir şekilde bozulacağı inancıyla mezarın açılmasına karşı çıkıyor. Terracotta ordusunu gün yüzüne çıkarmak için yapılan ilk kazılarda askerlerin yüzündeki vernik on beş saniye havayla temasın ardından soyulmaya başlanmıştı. Bu nedenle kuyudaki kazı çalışmalarına iki bin sekizde boyaların korunması için yeni bir yöntem bulunup yeterli personel atanana kadar ara verilmişti. Toprak figürler anıt mezarın bir buçuk kilometre doğusundaki dört çukurdan üçüne yerleştirilmişlerdir. Birinci çukurda savaşçıların sağ kanadı, İkinci çukurda savaşçıların sol kanadı, üçüncü çukurda ise karargah yerleştirilmiştir. Tahminlere göre çukurlarda yüz otuzdan fazla tahta savaş arabası, beş yüz terrakotta yük atı, yüz on altı eyer, yedi binden fazla savaşçı, piyade, savaş arabası, süvari bulunmaktadır. Şu ana kadar bunlardan yirmi savaş arabası, yüzden fazla at, bin dört yüz savaşçı ve on binden fazla bronz silah çıkarılmıştır. Askerlerin boyları bir seksen üç bir doksan beş santimetre arasında değişiyor. Savaş arabaları, savaş atları birebir ölçülerle yapılmıştır. Kilden askerler gerçekten de muhteşem. Tuğlalarla döşenmiş siperlerde dizili askerlerin her birinin kendine özgü karakteri var. Oysa bu bıyıklı yüzlerde on farklı tip esas alınmış. Bu heykeller kırmızı, mavi, pembe ve sarı renklerde boyanmış. Ama bugün renkleri solmuş halde. Ellerindeki taşıdıkları gerçek silahlar da bugün yok artık. Üç boyutlu son teknoloji ile Terracotta ordusunun gizemini çözmekte önemli bir aşama kaydedilmiştir. Londra Kolej Üniversitesi ve toprak askerlerin bulunduğu müzeden bir ekip bu teknoloji sayesinde heykellere olabildiğince yaklaşıp dijital kopyalarını üretmiştir. Heykellerden otuzunun kulakları üzerine yapılan inceleme her birinin farklı insanlar olduğunu ortaya koymuştur. Londra Kolej Üniversitesi'nden Andrew Bevan insan kulaklarının neredeyse parmak izi kadar farklılık gösterdiğini ve heykellerde de her bir kulağın biricik olduğunu söylemiştir. Hatta incelenen kulakların hiçbiri bir diğerinin aynısı çıkmazken farklılık oranı da insan nüfusu arasındaki oranla aynıydı. Arkeolog Torres bu bulguyu ilk örneklememize bakınca terrakotta ordusu gerçek savaşçıların portreleri gibi görünüyor demiştir. Bu veriler yedi bin asker heykelinin iki bin yıl önce fabrikasyon usulü bir üretimle yapılmış olabileceği yönündeki araştırma tezlerini de çürütmüştür. İmparatorun mezarı ise yerin otuz altı metre altında bulunuyor. on altı bin metrekare alanı kaplayan bu müze içerisinde akülü arabalarla gezilebiliyor. Terrakota askerleri, yani pişirilmiş toprak askerler UNESCO Kültür Mirası listesinde de bulunuyor.